E K T V'de kulis müdürlerine hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığı ziyaret ve oradaki temaslar hala konuşuluyor, tartışılıyor. Özellikle de o ziyaretle ilgili çok ilginç bir bölüm vardı ki o da Kılıçdaroğlu'nun sekiz saatliğine ortadan kaybolduğuna dair tevatür, dedikodu, köşelerde, internet sitelerinde yazılan iddialar. Tabii bu oldukça yandaş başı, basının hoşuna gitti. Yandaş, yandaş kalemler bunu çok sevdiler. Dediler ki New York'la Washington arasındaki Pensilvanya'ya gitti. Vay anam vay. Şimdi o, o iddiaları, o sekiz saati gazeteci arkadaşım Ali Kemal Erdem'le konuşmaya başlıyoruz. Müdür hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Emre, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim vallahi, uğraşıyoruz.
Ne diyorsun bu sekiz saatlik kaybolmaya?
Ee, açıklamasını yaptı işte orada. E, Türken Vakfı'nın New York'taki e, binasına gitmeye karar vermiş. Niye böyle bir karar vermiş? Sonuçta e, gezi tartışılıyordu. Yani Amerika'ya gitmesi tartışma konusuydu. Fakat e, son gittikten sonra gezinin içeriğiyle alakalı bir eleştiri başladı. E, ki ben de eleştirenlerden biri oldum. Hani e, açık söylemek gerekirse bir utangaçlık içerisinde gidildi. İşte icazet mi almaya gidiyorlar diye eleştirenlerden çekinerek e, bana göre içeriği zayıf bir program yapıldı.
Hı.
Gerçi Kemal Kılıçdaroğlu bugün cevabında işte benim gibi düşünenleri de eleştiriyor. İşte diyor bundan hani dünyadan pek haberleri yok falan filan işte demiş ama ama gerçekten içeriği zayıf. Yani Daron Acemoğlu zaten geçen ay buradaydı. Yani Türkiye'li bir e, vatandaş. İşte orada Canan Dağdeviren Türkiye'den e, Tunceli e, bir bilim insanımız. Böyle insanlar. Hani Türkiye'de gelip giden insanlar. E, Türkiye yönetmeye aday bir kişinin ben daha etkili isimlerle görüşmesini beklerdim.
Hı hı.
Yani burada onları küçümsediğimden değil. Ama hani bir şekilde oraya kadar gidilmişse, bir masraf edilmişse en azından ne yapılır? İşte Amerika'daki yetkililerin e, görüşler alınır. İşte Türkiye ile sorunları var. Bunlara dair mesajlar verilir. Türkiye'ye yönelik belli ambargolar uygulanıyor. İşte Türkiye'nin e, iktidara girilmesi durumunda e, iki ülkenin ilişkilerine nasıl bir yol izleyeceği anlatılabilir.
Hı hı.
Muhtemelen bu eleştirilerin etkisinde kalarak e, işte bu neden buraya kadar gelindi? Zaten bak Türkiye'de de sansür yasası var, bu kadar gündem var. Ekonomik kriz varken bir ortaya türban meselesi atıldı, gündem değiştirildi gibi eleştirilerin etkisini azaltmak için bir çıkış yapılması düşünüldü. O an yapılabilecek en etkili şeyin de o olduğuna karar verildi ve gidilerek orada bir e, sunum yapıldı. Yani ben biraz ani verilmiş, hani gündemi kaybetmemek veya o gündemdeki eleştirilerin önünü kesmek için yapılmış bir hamle olarak görüyorum.
Hı hı.
Onun dışında Pensilvanya'yı ziyaret etti. Onlar boş iddialar. Çünkü Neden boş iddialar? O Pensilvanya'da emin ol, orada normalde ikamet eden yirmi otuz kişi varsa mutlaka işlerine M I T'e çalışan istihbaratın elemanlar da vardır. Yani olmaması eşyanın tabiatına aykırı. Dolayısıyla e, kalkıp Kemal Kılıçdaroğlu gibi şahsiyetin normal zamanda da zaten gitmez.
Hı hı.
En iyi olduğu herkesin gidip de bugün iktidarda olanların hepsinin e, kaba tabirle tavah ettiği dönemde kalkıp gitmemiş kişi bu kadar e, mercek altında olduğu bir dönemde gitmesine imkan yok. Bu tamamen boş bir iddia. E, böyle ki gizli.
Hele hele Kamer Genç, hele hele Kamer Genç'in hemşerisi bir C H P'li, bir C H P başkanının ben Pensilvanya'ya <laughs> gideceğini hiç zannetmiyorum yani.
Yani ne diyorum, hani milletin artık tavah ettiği dönem neredeyse bir ara şey gibiydi. Yani e, zannedersin türbe ziyareti gibi ülkedeki işte AK Partililerden tut o birçok merkez sağ siyasetçinin, sanatçıların, gazetecilerin gittiği dönemde gitmemişleri mi gidecek?
Tabii, tabii.
O boş bir iddia. Yani ben o sekiz saatlik kararın biraz ani verilen bir karar olduğunu düşünüyorum. Kısmen de yani belki faydası olmuş mudur olmadır? Olmuştur evet, bir anda dikkati biraz dağıttı, işte konuşuldu tekrar. Bir iddiasını hatırlatmış oldu. Hani bizim gazetecilikte haber takibi vardır ya. Kemal Kılıçdaroğlu da kısmen kendisi açısından iddiasının takipçisi olmuş. Ee, durumda başka da bir neden görmüyorum yani.
Ya o sekiz saatte belki hamburgerciye gitti, belki bir yerde kafasını dinlemek istedi. Ya bunların hepsi olabilir. Ben Pensilvanya'ya gittiğine kesinlikle inanmıyorum. Ama oradaki gazetecilere de e, şu otobüse binme huyunuzdan bir vazgeçin demek istiyorum. Oraya giden gazetecilere. Ya arkadaş bir araba tutun. Madem o kadar e, merak ediyorsunuz, madem o kadar e, takip ediyorsunuz, Türkiye'den kalkıp kıtalar aşıp Amerikalara gitmişsiniz. Bari bir taksi tutun, bir araba tutun. Bu adam nereye gidiyor diye peşinden ayrılmayın. Mesela o yazıda demiş ki or ha?
Onu yapamazlar. Onu yapamazlar. Neden yapamazlar biliyor musun? Şimdi her ne kadar işte giden gazeteciler kendi masraflarını kurumları karşıladı dense de ben öyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Bunlar genelde baktığın zaman e, muhalefete yakın medya organları ve bunlarda da çok ciddi bir bütçe yok. Yani kalkıp da oradaki gazetecinin cebine işte iyi bir para koyup işte ya da git harcamanı yap da getir burada dememişlerdir. Dolayısıyla giden, açık söyleyeyim, tersini iddia etseler de giden gazeteciler daha çok oradaki bütün harcamaları da C H P'ye bağlı durumdadır. Çünkü ek bir para, yani eskiden hani doksanlarda gerçekten medya gazetecilere ciddi harcamalar verirdi. İnsanlar inisiyatif kullanabilirdi.
Hı hı.
E şimdi adamın cebinde zaten kendini idare edecek kadar para vardır. Gidip de oradan oraya bir taksi tutsa <laughs> zaten parasını ödeyemez. Yani öyle e, parasız çıkılan yolda da çok bir gazeteci kadın inisiyatif geliştirmek de zor olur.
Şey demiş oraya Biden ve Erdoğan e, böyle şeyler işte onun programlarında böyle e, aksak şeyler, engellemeler olmuyor demiş. Herhalde oraya e, Türkiye'de Erdoğan'ı takip etmediği için bunu <laughs> bu rahatlıkla yazabilmiş. Ya Türkiye'de de biz e, basının hani onu takip e, konvoyunun önünün kesildiğini, efendim başbakanın, bakanın veya işte Cumhurbaşkanının nereye gittiğinin takibinin durdurulduğu e, haberlerini, olaylarını biz artık kanıksadık bile, değil mi müdür?
Ya çok bile gerçekten Erdoğan'ın e, medyanın haber olmadığı çok program oluyor. Bir tanesine şahit benim. E, eski Meclis Başkanı İsmail Kahraman Kahraman'ın binasında ben iki bin on yılında bir yere kiracıydım.
Hı hı.
Üç ay kadar kiracı kaldım. Bir gün bir geldim bir kapıda bir sürü araç var. Dedim hayrola nedir bu? Düğünleredir diye çıktım, umursamadım. Ertesi sabah kapıcı geldiği zaman öğrendim ki o dönemde Başbakan İsmail Kahraman'ı ziyarete gelmiş. Bir tane gazeteci yoktu.
Hı hı.
Erdoğan İsmail Kahraman'ı e, Bostancı'daki e, binasında, hani sokağına kadar veririm de şimdi gerek yok. Ziyarete gelmiş.
Hı hı.
Yani dolayısıyla özel programlar olabiliyor. Oray Eğin'in ilk günkü yazısı her şeye karşı ilginç bilgiler içeriyordu. Fakat şöyle bir sıkıntı oldu. Ertesi gün bir yazı yaz, daha yazdı. Gene ilginç bilgiler var. Fakat orada en sonunda diyor ki işte bütün diyor yabancı diplomatlar e, Mansur Yavaş'ı merak ediyor. Şimdi orada da bir e, yanlış bence bir seçim var. Şimdi Ciner grubunun Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı olarak Mansur Yavaş'ı istediği söyleniyor ve bu yaygın bir iddia.
Hı hı. Hı hı.
İsteyebilir. Fakat gazetecilik açısından şöyle bir hataya düşmüş. Şimdi ilk gün güzel eleştirilerini yapmışsın, tespitlerde bulunmuşsun. Ertesi gün aynı yazının devam niteliği olan yazıda diyorsun ki yabancı diplomatlar Mansur Yavaş'ı çok istiyor. Yani kendi yazdığın yazının ağırlığını düşürüyorsun. Şimdi biz gazeteciler sonuç olarak bu tip algılara da dikkat etmek zorundayız. Çünkü ilk gün gerçekten ben bile dikkatli okudum. Belki farklı bilgiler de vardı. E, fakat orada eleştiriyorsun da eleştirmek hakkın ama ertesi günde e, şimdi e, o algıya hizmet edecek ya da o algıyı kuvvetlendirecek bir yazıyla ortaya çıktığın zaman kendi yazdıklarını çürütüyorsun. Yani grupların, medya gruplarının kendine göre beklenti olabilir ama biz gazeteciler yaparken en azından yazılarımızın ağırlığını kendimiz elimize çekmemeye çalışmalıyız. Ben öyle düşünüyorum.
Sen önceki bir yayınımızda şey demiştin değil mi? Ciner grubunun Mansur Yavaş'a yüklendiği, onu desteklediği e, konusunda emareler görüyorum demiştin değil mi?
Evet, yani bu yaygın konuşulan bir iddia.
Ki Oray, Oray haber yazdığı Habertürk'te Ciner grubunun yayını.
Evet, yani bu, bu yaygın bir iddia, işte o açıdan diyorum. İlk gün işte eleştiriyor, işte bu, bu tip program olmaz, yapılmaz, edilmez falan filan, işte Amerika'da da kimse bunu zaten önemsemedi gibisine getiriyor.
Hı hı, hı hı.
Ya olabilir. Kimse önemsememiştir. Başarısız da bir gezidir. Belki gerçekten ciddi de anlamışlardır. Çünkü gidip görmedim. Ama ertesi gün bu kadar laf saydıktan sonra işte bütün yabancı diplomatlar Mansur Yavaş'ı merak ediyor dediğin zaman, ki bu da ciddi bir iddia, neye göre merak ediyorlar? Kim, kim bunu söylüyor? O da Murat Yetkin'i dayandırıyor.
Şimdi o zaman bir çelişki olur. O zaman sen Kılıçdaroğlu ile ilgili eleştirilerini Mansur Yavaş'ı öne çıkarmak için yazmış gibi oluyorsun. Yani ben burada gazetecilik açısından, haber açısından eleştirdim.
Tabii.
Yanlış buldum bunu. Yani gerek yok bunlara. E, çünkü belki gerçekten çok özel güzel bilgiler veriyorsun. Kendini e, aşağı çekiyorsun.
Müdür peki önümüzdeki hafta ne olacak sence? C H P bu e, sansür yasasını, basın yasasını e, şeye götürecek mi A Y M'ye, Anayasa Mahkemesi'ne?
Yani götürür, hiçbir şey de çıkmaz o işten. Yani şöyle bir şey. Eğer e, Anayasa Mahkemesi zaten bugüne kadar giden hangi şey doğrudur? Muhalefet lehine son yıllarda geri döndü. Bununla döneceğini sanmıyorum. Hani bunun bir karar süreci, değerlendirme süreci varsa bu süre seçime takip ederler. Eğer bakarlar iktidar gidecek gibi ise orada bir red kararı verirler. Süresini bilmiyorum ama ne kadar sürede onaylanacağını. Eğer gitmeyecek gibi görürlerse olduğu gibi onaylarlar. Yani bu dönemde Anayasa Mahkemesi bu yapısıyla hangi şeyi reddetmiş ki muhalefetin son dönemlerde?
Evet.
Yani klasik C H P'nin de bir umudu yok yani o işten.
Evet müdür.
Herkes umudunu seçime bağlamış. İşte seçim olacak, işte bir şeyler değişecek diye düşünüyorlar ama bakalım değişecek mi, değişmeyecek mi göreceğiz.
Bekleyelim, görelim. Kulis müdürlerinden şimdilik bu kadar. <laughs> Bir sonraki gündemde tekrar sizlerle görüşmek, konuşmak, tartışmak üzere tartışalım diyoruz. E, lütfen bu videonun altına yorumlarda e, belirtiniz efendim. E, ilgilendiğiniz konuları, konuşmak istediğiniz, bizimle tartışmak istediğiniz konuları belirtin. Biz de sizinle burada e, karşılıklı konuşalım. E, kulis müdürleri bitti. Ben Emre Kulcanay. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenin, paylaşın, like yapın, bir şeyler yapın. Değil mi müdür?
Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese iyi günler.
Hoşça kalın.